Etme.
Vallahi ben sevindim. Beşiktaş'ta o Yahudilerle oynadığı zaman stada gideceğim ben.
Ne?
Stada gideceğim.
Maccabi ile mi?
Evet.
Kimle oynadığı zaman?
Yahudi Makabi ile Tel Aviv Makabi.
Hayır oğlum 19'unda. Beşiktaş belki
Keşke bize düşseydi. Onları sikerdi bizimkiler.
Hadi bakayım gençler hadi.
Beşiktaş yapar kardeşim.
İlk önce öne geçiyoruz, sonra makara yaparsınız.
İsrail'e yapar. <laughs> Size yan boyu geç.
Bunlar gelmişti lan bize. A yazıyor. A, 3A. 3A'lı bir oyun.
Sakin. Daha çok ortadan girmeye çalışın. Orta olmazsa kanat.
Evet.
Ha.
Oo.
Adam resital yaptı.
Nasıl bir gol amına koyayım ya. Siktiğimin. Well well.
Bu kadar. Harikasın Simon. Direkt gol seni yani hacı.
İş bitirici time. Ya abi adamlarda şans da var amına koyayım ya.
Bunlar da iyi.
Ne var ya?
<laughs> Sürekli faul.
Bak.
Lan ne oğlum?
Pas atıyoruz.
Gene ne oldu?
Faul veriyor hakem.
Allah Allah. <laughs> Oğlum 3 tane arka arkaya saçma. Ben göremiyorum acaba biri mi müdahale ediyor?
Ya siktir git.
Çok iyi. Yani çok tehlikeli geliyor.
Aa, kafasına bak ya.
Arkadan veriyorum. Oo güzel yaptı.
Oo çok güzel geçtin. Bir daha geç.
Ah be.
Ah be. Kapat kapat. Aldım.
Sen orayı sen al al. Ben bu pas yolunu kapatıyorum. Hay anasını ya.
Ya.
Biz de yapma. İşte orada bir tık acele ediyorsun. Kanka bekliyor.
Oğlum ben oraya atmadım ki, direkt ileri attım ya.
Rakibe gidiyor. Bak hep aynı şey oluyor. Dikkat et. Burayı ben aldım.
İçeri attım. Güzel defans. Soldan gidiyorum.
Ejder.
Ay.
Lan
Lan ne yaptın?
o işaret çıktı, yaptığım hareketleri yapmadı lan.
Kanka oradan üçgenle Selçuk'un önüne salacaktım var ya. Mükemmel pozisyon. İzzet'e odaklan.
Çıktı değil mi? İzzet attığım yere atmadı. Üçgenle bıraktım lan, yuvarlakla bastı.
Çizgi çıktı. Aman kodumun çocuğuna bak ya.
Fırsatları değerlendirelim ama ya. Çok iyi.
Bu kadar abi.
Kanka bana gelecek sandım da o yüzden şey yapmadım.
Yo orada durman çok iyi oldu.
Bene lan bene bene.
Seni kullanarak gol attık Selçuk. Kirlenmiş bir mendil gibi. Wow, nasıl geçiyor içinizden ya.
Ya siktir şanslı piç.
Pek olmadı. Tutmadı, çok iyi. Atamadım. Lan! Sana pas atacaktım, yanlışlıkla fake attım.
Bene bene.
Evet, dikkat edelim. Bunlar iyi oynuyorlar. Hadi. Paslarımız çok önemli. Ya, lan yapma ya. Çok tahmin ediyor yani yapacağımızı. Al lan. Alan savunması, alan üstüne gitmeyin, alan kapatın. Çok iyi boşluk. Hadi oğlum <laughs> benim bomboşum.
Kaç. Kanada atacaktım hacı.
Ah ya. Çok korktum ya. Ah be.
Ah be atamadım lan.
Gördüm gördüm. Güzel olurdu ya. Çok iyi. Oo çok iyi geçtin. Merkezde iki kişi boş. Bota geldi. Tam bot.
Botta atar onu.
Kim o direğe?
<clears throat>
Valla versene bir tane ya. Hadi. Ah be.
Lan be.
Soldayım. Simon'un kanatta bomboşum.
Çok acayip geçiyor. Gittim. O lan Nereye ya? Oha çok iyi. Soldan da. Oo mükemmel pas.
Aşırt İzzet aşırt.
Yok yok direkt vurdu.
Helal. Harbiden lan kaleci de açılmadı ha.
Kaleciyi çıkarma. Güzel, güzel pastı. Kim attı? Selçuk mu attı o pası? Tam zamanlama muazzam ötesi.
Başka kim atacak oğlum?
Vizyon 50 bin. <laughs> Hayır. Gelme gelme. Yapma.
<laughs>
Bot. Bot sattı ya. Bot sattı oyunu ya. Bot sattı oyunu.
Vay amına koyayım.
Oğlum daha ilk yarı ha.
Hayır hayır lan oğlum niye böyle acı?
O değil de orada ne oldu amına koyayım ben anlamadım.
Tamam hadi çık o pozisyondan.
Yolla bana, bana yolla.
<laughs> Merkez.
Bene bene bene.
Geliyorum. Geldim. Lan.
Lan atamadım Allah kahretsin.
Aldık aldık. Yola yola yola.
Offside yok, offside yok. Aa.
İlkinde gelse offside yoktu. Offside'a düştüm ama.
Dedim ya 3A bunlar diye. Bu onlar değil ya. Onlar daha çok skill yapıyordu. Eyüpspor penaltı mı kaçırdı? Başakşehir 5 tane atmış amına koyayım. Antalya 2-0 geriye öne geçmiş. Oo, Tottenham yenilmiş lan Newcastle'a.
2-1.
Tottenham kimin rakibi biliyor musun? Hem Galatasaray'ın hem Fenerbahçe'nin.
Hayırlısı.
Aslında böyle daha iyi oldu ya lig formatına göre. Her takımla karşılaşabileceksin.
Rating acaba değil mi?
Vinicius Junior.
Vur şu piçe lan.
Alalım. Abi nasıl alamıyoruz ya? Gerçekten. Salak herif ya.
Aldık işte. Tekrar aldık topu.
Yapma. Kanka o nasıl kontrol ediyor topu anlamıyorum ki ya.
Buradan maçı vermemesi tabii.
İzzet'e.
Önde dur, önde müdahale etmeyin. Gel lan. Ne oldu amca? Yapma oğlum ya. En yakındakini at kanka. Hemen en yakındaki. Oha.
Ha İzzet aynen.
Yapma.
Oğlum. Neyse.
<sighs>
Abi gerçekten vallahi yani bomboşum, acayip yön mü veremiyorsunuz anlamıyorum ki.
Evet.
Nereye gidiyor paslarınız lan? Bak bomboşum, hiç acayip yere atıyor.
Bak gene acayip yere attın Necdet.
Oğlum hep aynı çalımı atıyor artık. Anlayın da yemeyin lan şu çalımı. Aynı çalımı yemekten uyuşturucu müptezeli gibi oldunuz.
Biraz oyundan koptuk ya. Nereye taşa kötü
Oha.
Abi yapmayın vallahi.
Well, that's a top quality save. Great anticipation.
Well, as those stats tell us, their attacking play today has been exceptional.
Evet.
Defenders have come out at the right time, midfield have completely dominated the game, and the front players' movement has been excellent.
And room now out on the wing. Can he open them up here?
İyice şeye bağladılar.
Now in a more than decent position.
Dıt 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 dıt.
Now we're inside the final 15 minutes.
Lan vursana.
Making progress. Well, nothing productive, really. Really pressing their opponents.
Beyler ne yapıyoruz ya?
Took a really smart piece of defending
Simo bırak da İzzet de Selçuk oradan
Vallahi ben şu
just now.
çıkarabilirse oynarız.
an <laughs> sadece izliyorum.
Ben de bıraktım izliyorum. İki tane salağın sürekli topu rakibe
Selçuk kaç?
Switching width to good effect.
vermesini.
He's in here. And a goal! If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
Sıkmadınız amına.
Who?
Well, these fans are starting to leave here. There's just no chance of a comeback now.
Trabzon yarrağı yedi bu sene.
Aa, Selçuk
Lan.
pas yapıyor.
On the ball, Ponce. Danger here as he runs at them.
Yapma lan.
İzzet'e kırmızı kart.
Just a warning and a fair few protestations.
Abi adamlara 5 tane atmamız var.
Well, not every foul is a yellow card. I think the referee is right here.
And the penalty is converted. A goal it is. And now he can exhale. A good vision there. Well, he had a decent reading of that ball in.
Evet, futbolcular şu anda taraftarların olduğu yerde. Maç öncesinde de tüm takımı çağırmıştı taraftarlar.
Snuffing out the danger.
Tabii Avrupa'da sezonu çok erken açtı.
Böyle oynarsa
Temmuz ayının son haftasıyla beraber sezonu başlattı Trabzonspor.
sürekli bireysel oynamaya çalışıyor.
St. Gallen karşısında
Ne kadar iyi oynasan That is how to apply the pressure.
Avrupa Konferans Ligi'nde kalabilmenin kapısına kadar gelmişti aslında Bordo Mavililer, ancak
Fairly easy for the referee to spot that deflection. So now a throw in.
yeni formatta ligle mücadele edemeden Avrupa'ya veda etmek zorunda kaldı Trabzonspor.
Offside. Edge. And the flag has gone up. Offside.
Penaltılarla boyun eğmişti St.
And Campos.
Gallen'e.
The quality of pass needs to be a bit better.
0-0'lık beraberlik tabii.
Trying to open them up.
Hem de sakat oyuncuların takıma geri dönüşü açısından önemli bir ara yakalamış oldu kulüpler. Milli aradan sonra Trendyol Süper Lig'deki heyecan tüm hızıyla devam ediyor olacak.
Crossing opportunity.
Trabzonspor milli aranın ardından ayın 15'inde Beşiktaş'ı ağırlayacak.
Will it be? And that is defending of the highest order.
Zorlu bir maç bekliyor Bordo Mavilileri. Diğer tarafta da Eyüpspor'da Kayserispor
And there it is, the full-time
Penaltı da
deplasmanına gidecek.
whistle here, and it's a victory for the visitors.
Ben Ümit Denizer'den bu maçın anlatımında sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına mutlu akşamlar diliyorum. Sözü stüdyoya Gültekin Onay ve değerli konuklarına bırakıyorum.
Kaç gol attın ya?
Hoşçakalın.